1000 yıllık Anadolu medeniyetimizde karşımıza çıkabilecek en büyük felaketle karşı karşıya kaldık. Evet, iki tane 9 saat arayla dehşetli bir depremle karşı karşıya kaldık. Bundan 18 vilayetimiz etkilendi. 200 bin civarında konutu bitiriyoruz yakında. Zaten inşallah bir ay sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın o bölgeyi ziyaretleriyle birlikte vatandaşlarımızı ev teslimine başlıyoruz. 100 bin civarında köy evlerimizi 6 ay içerisinde bitireceğiz. Çelikten yapıyoruz onları da. Bundan sonra konutlarımızı sağlam yapmalıyız. Yani özellikle 2000'den önce yapılmış olan ne kadar elimizde yapı stoğumuz varsa bir kere gözden geçirmeliyiz. Gücü yetenler yenileme cihetinde ellerinden geleni yapmalılar. Biz zaten bakanlık olarak kentsel dönüşüm konusunda hem yasalar çıkarıp hem de bu tür yerlerde yardımcı olarak bu işleri yapmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki deprem gelmeden hazırlıklı olalım. Deprem geldiğinde de dizlerimize vurup ah edip ağlamayalım.